Merhaba sevgili dostlar ve değerli yatırımcılar. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle günlük yabancı oranı tablosuna bakacağız arkadaşlar. Bu tablo güncel 14.09.2020'nin tablosu. Burada arkadaşlar yabancıların alım ve satım yaptığı hisse senetlerine bakıyoruz. Sol taraf yabancıların aldığı, sağ taraf yabancıların sattığı hisseler oluyor. Ama bunlar da kendi içinde dörde bölünüyor. 4 kategoriye ayrılıyor. Bunlar günlük değişim, günlük alışlar, haftalık değişim, haftalık alışlar, aylık değişim, aylık alışlar ve yıllık değişim, yıllık alışlar. Tam tersi de sağ tarafta yıllık satışlar, aylık satışlar. Şöyle bakarsanız burada yazıyor zaten haftalık satışlar ve günlük satışlar sağ taraf. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman günlük olarak en fazla alınan senet Seykim olmuş. Seyitler Kimya. 2.45'ten 4.10'a doğru yükselmiş. Yabancılar burada bir talep etmiş. DMSH'tan arkadaşlar 0.09 yani yok denecek kadar azken 1.58. Ufaktan da olsa bir alış olmuş. Fonet arkadaşlar 9.53'ten 10.85'e doğru ilerlemiş. Link bilgisayar 4.74'ten 5.86'ya kadar yabancı alışı var. Kristal Kol arkadaşlar 5.48'den 6.51'e. Eukyo 9.15'ten 10.11'e yükselmiş. Diğer yükselenler Teknosa, Beşiktaş, Trakyacam ve Katmer gördüğünüz gibi bunlar arkadaşlar yabancıların günlük bazda en çok aldığı hisseler. Bunlar da günlük bazda en çok satılan hisseler arkadaşlar. Şöyle bakarsınız. Turkcell'de çok yüksek denilebilecek şekilde bir çıkış var. Burada gerçi virman yapıldı diyor. Yani hesaplar arası transfer edildi diyor ama ne kadar şey bilemiyorum. Yani burada bir satış görüyorsunuz. Marka arkadaşlar 10'dan 7.56'ya düşmüş. Pınarsu 4.83'ten 2.57'ye düşmüş. TDGO arkadaşlar 24.01'den 22.03'e kadar gerilemiş. Despeç bilgisayar 6.96'dan 5.12'ye gerilemiş. Pekyo 3.81'den 2.30'a gerilemiş ve diğer çıkış olanlar da arkadaşlar Dogup, Garanti Yatırım Ortaklığı, ICBCT ve Yataş. Bunlar da günlük bazda yabancının en çok sattığı hisseler. Haftalık bazda arkadaşlar bakarsak yabancıların en çok aldığı hisseleri. Kristal Kola var görüyorsunuz 1.77'den 6.51'e doğru yükselmiş. Beşiktaş var arkadaşlar 3.01'den 7.66 yükselmiş. Seyitler Kimya'da hiç yokmuş 4.10 olmuş. Fonet 7.07'den 10.85'e yükselmiş arkadaşlar. Berkosan 10.43'ten 14.20. Yani bu yabancı senedin içinde olduğu pay miktarı arkadaşlar. İhlas Yayın 4.12'den 6.47'ye yükselmiş. Pınarsu 0.30'dan 2.57'ye yükselmiş arkadaşlar. Lig Bilgisayar 3.82'den 5.86'ya ve Reysaş'ta Filap haftalık alınan diğer hisseler.
Haftalık bazı satışlarda Turkcell'i tekrardan görebiliyorsunuz burada. Özbal var arkadaşlar. Yabancılar çok hızlı bir şekilde çıkmış buradan da. Alcatel 5.34'ten 0.74'e kadar gerilemiş. Vertu arkadaşlar 8.01'den 3.89'a gerilemiş. Peker Gayrimenkul Yatırım 8.03'ten 4.35'e azalmış. Litva 16.65'ten 13.27'ye azalmış arkadaşlar. Yapı Kredi Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı 4.04'ten 0.82'ye azalmış ve Marka, Armada ve Simpam'da arkadaşlar diğer azalan haftalık bazı senetler. Aylık bazı alışlara bakalım. Nivaş, Sönmez, Simpam, Reysaş, Beşiktaş, Yeşil Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Fonet, Metro, Kristal, Uşak. Buna rakamlarını görüyorsunuz arkadaşlar. O tek tek tekrardan söylemeyeyim. Nibas en yüksek alınmış. %5 oranında neredeyse bir alım var yabancı tarafından. Sönmez aynı şekilde iki kattan fazla artmış. Simpam da keza iki kattan fazla artanlar içinde. Aylık bazda en çok satanlara bakalım. Kent arkadaşlar 93.68'den 0.01 hiç kalmamış artık. Turkcell aynı şekilde ikinci sırada. Orgi arkadaşlar 22.94'ten 10.68'e doğru yabancı satış gelmiş. Edip'te de yabancı satışı çok yüksek olmuş. 13.28'den 1.35 neredeyse hiç kalmamış. Yükselen arkadaşlar 13.05'ten 3.56'ya düşmüş. Özbal 12.03'ten 2.97'ye düşmüş. Lokman Hekim 23.41'den 14.37'ye gerilemiş ve diğer gerilenler arkadaşlar Tüpraş, İpek ve Kafein. Ben yıllık değişimine çok bakmıyorum arkadaşlar. Siz de isterseniz bakarsınız. Zaten fiyatlanmıştır bunlar. Videoyu durdurup tek tek inceleyebilirsiniz isterseniz yıl içinde en çok neler almışlar, neler satmışlar diye. Bu tabloda arkadaşlar yabancıların oranları. Hani hangi senette merak ediyorsunuz, isterseniz şu an hali hazırda elinizde bulunan portföy olur. İsterseniz yeni alacağınızı düşündüğünüz şirket olur. Burada yabancıları eğer önemsiyorsanız, yabancılarla beraber hareket etmek istiyorsanız burada yabancı hisseler içindeki paylarına bakabilirsiniz, oranlarına. Eğer derseniz ki yok, yabancılar çıkış yaptığı zaman hisseler çok geriliyor. Ben yabancılara güvenmiyorum. Hani onlarla şey yapmak istemiyorum. O zaman yabancının az olduğu senetlere odaklanırsınız. Mesela ben size söyleyeyim. Efes'te %72 oranında yabancı varmış arkadaşlar. Mesela yabancı isteyenler Akbank'ta %51 varmış. Arçelik'te %62 varmış. Ama mesela bakıyorsunuz Intem'de arkadaşlar 0.92. Tekno'da 3.42. Mipaz'da 1.41. Oyak'ta görüyorsunuz 1.80. Oyayo'da 0.11. Bunlarda da çok az var. Bunları böyle tek tek kontrol edebilirsiniz. Mesela yüksekleri söyleyelim. Arçelik dedik. Başka ne kaldı? Avisa var 91, Aygaz 66, Banvit 78. Bunlar yüzde arkadaşlar. Şuraya bakarsanız en başına yüzde ile gösteriliyor. BİM var %64 arkadaşlar. Coca-Cola var %89. Ford Oto var %77. Goody var %55. Ereğli %58. Enerjisa %76. Enka İnşaat %58.
Şöyle bakıyorum. Koç Holding %71 gördüğünüz gibi. Konya %55. İşte bunu tek tek bakabilirsiniz arkadaşlar. Kafanızı yatan varsa. Hani ben hepsini de böyle yapayım. Siz videoyu durdurup isterseniz bir araştırmanızı yaparsınız. Bu tabloda arkadaşlar BIST 30'daki şirketlerde hangi yatırım kuruluşun ülke bazında, hisse oranı bazında, yani lot bazında, yani her türlü şey bilgi öğrenebilirsiniz. Mesela ben size bir tanesini açıklayayım. Akbank'ta arkadaşlar en yüksek yabancı yatırımcı Invesco Limited şirketiymiş. Bakın ülkesi Amerikalılarmış. Bildirim tarihi en son ayın 7'sinin bildirim yapmış. 4 gün önce, pardon bir hafta önce. Ne demiş arkadaşlar? 13.000 lot sattım demiş. Buradaki lot adedi. 13.000 adet sattım demiş. Elimde 229 milyon kaldı demiş. Hisse oranım 4.41 demiş. Piyasa değerim de bu demiş. Bunu tek tek bakabiliyorsunuz böyle. Ha, diğer başka hangi ülkeden var derseniz Norveçler var, Japonlar var, Avustralyalılar var. İşte Amerikalılar var. Bunlara böyle bakabilirsiniz. Burası Akbank'ta arkadaşlar. Arçelik'te Norges Bank var. Gördüğünüz gibi Norveçler lider pozisyonu 13 milyon lotla. Aselsan'da Vanguard Group var arkadaşlar. Amerikalılar 20 milyon lotla. BİM AŞ var. JP Morgan arkadaşlar. Amerikalılar yaklaşık 25 milyon lotla liderler. Doğan Holding Vanguard Group var. Amerikalılar 35 milyon lotla. Emlak Konut arkadaşlar Vanguard Group Amerikalılar yeni 73 milyon lot alımları olmuş. Ereğli arkadaşlar Expert Romanyalılar 245 milyon lotları var. Ford Motor, Ford Oto'da zaten Ford Oto'da Amerikalılar 143 milyon lotları var. Garanti Bankası arkadaşlar Banco Bilbao Vizcaya İspanyollar 2 milyar 93 milyon 700 bin lotları var. Halkbank arkadaşlar Vanguard Group var Amerikalılar 21 milyon lotları var. İŞÇTR Vanguard Group Amerikalılar 51 milyon lotları var. Koç Holding Vanguard Group arkadaşlar Amerikalılar 31 milyon lotları var burada da. Koza Altın var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Vanguard Group Amerikalılar 6 milyon lotları var. Kozal'da keza yine aynı şekilde Van Eyck Associates var Amerikalılar 2,5 milyon lotları var lider olarak. Kardemir arkadaşlar Vanguard Group var Amerikalılar 31 milyon lotları var. Petkim var Vanguard Group Amerikalılar 33 milyon lotları var. Pegasus arkadaşlar Norges Bank Norveçler 2 milyon lotları var. Sabancı Holding Invesco Limited şirketi Amerikalılar 40 milyon lotları var. Şişe arkadaşlar burada da Norveçliler 24 milyon lotları var. Norges Bank varmış. Soda'da Granta Maya Van OT var Amerikalılar 18 milyon lotla. TAV Havalimanlarında Fransızlar var arkadaşlar. Airports de Paris Fransızlar 167 milyon lot ellerinde bulunuyor. Şirketin neredeyse yani %46'sı halka açık %46'nın oranı bunların elindeymiş.
Turkcell arkadaşlar, Citigroup, Amerikalılar gördüğünüz gibi. Türk Hava Yolları, Norges Bank, Norveçliler. Tekfen arkadaşlar, Vanguard Group, Amerikalılar. Tofaş Otosanayi'de Fiat İtalyanlar var arkadaşlar. 189 milyon lot var ellerinde. TSKB, Dimensional Fund ADV arkadaşlar, Amerikalılar, 50 milyon lotları var. Türk Telekom, Vanguard Group, Amerikalılar 18 milyon lotları var. Tüpraş, BlackRock, Amerikalılar 12,5 milyon lotları var. Vakıfbank, Vanguard Group, zaten Vanguard Group arkadaşlar BIST 30'un neredeyse 15-20 tanesinde lider olarak elinde tutuyor. Amerikalılar 35 milyon lotları var. Ve Yapı Kredi Bankası arkadaşlar, İtalyanlar, Unicredit CPA 1 milyar 689 milyon 410 bin 266 lotla ellerinde bulunduruyor. Video bu kadar da güzel arkadaşlarım. Ben bu videoları günlük çekiyorum. Günlük olarak yabancı değişim tablosunu, yabancı takas oranlarını merak ediyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Akşamları canlı yayın açıyoruz aynı zamanda. Arkadaşlarımızın sorularını cevaplıyoruz. Bildirim butonuna basıp hem videolardan hem de canlı yayınlardan haberdar olabilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.